Evet, günaydın. İstanbul Maratonu'na, halk koşusuna katılmak üzere biz de yola çıktık. Şu an metrodayız. Altunizade'ye geçeceğiz. Bizim koşumuza biraz daha süre var. Gün içinde izlenimleri paylaşmaya devam edeceğim. Evet, şu an metroda, Altunizade metrosunda indik, devam ediyoruz. altı numaralı kapıdan çıkış yapılacakmış maraton için. Ama ilk eksi puanı buradan verelim. Hiçbir bilgilendirme, tabela, afiş vesairesi yok. Sadece buradan kişisel olarak insanlar birbirine sorarak buluyor. Şu anda ilerliyoruz. Ee, tabii kalabalık olacağı belli. Çünkü bitmişti birkaç gün kala, müracaatlar da bitmişti. İstanbul'da Altunizade her zaman trafiğin aktığı bir bölge burası. Metrobüs alanı aynı zamanda. Bomboş görüyorsunuz. İnsanlar başka kapılardan da giriş yapıyorlar. Güzel bir etkinlik. Şuraya doğru bir kalabalık var ama bizim orayla işimiz yok. Biz şimdi şu alta geçeceğiz. Evet, bakın Boğaziçi Köprüsü'ne doğru devam eden güzergah. Birazdan şu yola biz de ineceğiz ve köprüyü yürüyerek geçeceğiz. Halk koşusu ama pek koşmuyoruz tabii. Halkımız koşmayı sevmiyor.
Fotoğraf çekmeyi seviyor.
Evet, halk yürüyüşü olarak Boğaziçi Köprüsü'ne doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Ee, şu an Burhaniye durağına yaklaştık. Birazdan görüntüye köprünün direkleri gelebilir. Yürümeye devam ediyoruz. Fakat ben son yüz metrede depar atıp birinciliği elde etme fikrini halen taşıyorum. Çok güzel, hava güzel. Yani Kasım ayının başları, hava çok güzel. İşte böyle dağıtılan bayraklar, Atatürk'ümüz, Türk bayrağımız. İnsanlar yürüyorlar. Tabii yıllarca hep trafiğin aktığı, bizim bazen içinde olduğumuz, bazen metrobüsten gördüğümüz bu manzarayı yürüyerek kat etmekte değişik bir duygu. Evet, haydi bakalım. Karşı taraf Avrupa. Ne kadar ilginç değil mi? Şu an biz bir kıtadan başka bir kıtaya yürüyerek geçeceğiz. Ee, bu duyguyu yani bir şehirden bir şehire geçmek, hatta karayoluyla bir ülkeden başka bir ülkeye geçmekte yaşıyoruz. Ee, şimdi kıta değiştireceğiz. Tabii her iki kıta da bizim ülkemizde olduğu için farklı duygular beslemiyoruz ama teknik olarak, en azından coğrafi olarak kıta değiştireceğiz.
Bunun da bir üstü dünyamızı değiştirmek olur herhalde. Yani köy, şehir, ülke, kıta derken. Evet, çok güzel ya. Şöyle arka tarafı da orada çekelim. Bakın insanlar gidiyorlar. Gayet güzel. Haydi bakalım. Şu anda start verildi. Çılgın bir koşu başlamadı tabii. İnsanlar yürüyerek devam ediyorlar. Biraz beklemiştik burada. Orada az önce de üstümdeki Samsunspor formasını gören bir Samsunsporlu geldi yanıma. Çarşambalıymış. Evet, aynı takımı tutmak, özellikle de şehir takımını tutmak böyle bir şey işte. Şu an harekete geçtik, ilerliyoruz.
Evet, eşlik edelim mi bu parçamıza? Evet. Haydi tüm bayrakları görebilir miyiz? Sallayalım bayrakları! Hadi bir daha. Kırmızı! Beyaz! Tüm bayraklar ama bazı bayraklar göremiyorum. Bir daha yapalım. Kırmızı! Beyaz! Bu provaydı. Tamam mı? Başlıyorum. Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Yaşasın!
Samsun!
Canımız!
Samsun! Ve Türkiye tabii. Türkiye tabii ki.
Her şeyimiz! Türkiye! Ne mutlu! Türkiye! Tüm bayraklar sallansın bir de görüntü.
Evet, İstanbul'da kırmızı beyaz en büyük Samsun çektirdik. <laughs>
Haydi bayraklarımız.
otuz saniye sonra start verilecekmiş. Hadi bakalım.
Geriye doğru hep beraber sayacağız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ve Şu an hafif tempo koşarak köprünün ayaklarına doğru ilerliyoruz. Halk koşusu yerine halk koşmaması olarak da adlandırabiliriz. Evet, şu an ömrümüzde ilk defa yaptığımız, inşallah yine yaparız, bir şey yapıyoruz ve Boğaziçi Köprüsü'nü yürüyerek geçiyoruz işte. Muhteşem Boğaz manzarası. Hemen Beylerbeyi Sarayı alt tarafta. Gerçekten çok iyi. Şu anda devam ediyoruz. Bu arada az önce koşarken e, bir kişi daha geldi yanıma. Samsunsporluymuş. E, onda da Samsunspor eşofmanı vardı. Hemen tanıştık, fotoğraf çekindik. Köprüde de bir arkadaş benim adımı anons etti. Görevli. Mehmet Hocam seviyoruz seni dedi. <laughs> Sağ olsun, o da Samsunsporluymuş. Bu hafta kazandık diye de seslendi. Evet. E, demek kendi çapında ben de meşhur sayılırım demek. Evet, çok güzel manzara. Köprü burada. Evet, şu an köprünün üzerindeyiz. Hemen hemen ortalarındayız. Ve gidiş istikametimize göre sol taraf, işte bakın Beşiktaş, Üsküdar. Diğer tarafın manzarası ayrı bir güzel tabii. Beykoz, Sarıyer doğru. Evet. İnsanlar mutlular. Hatıra fotoğrafları çekiniyorlar bol bol. Gerçekten dünyanın en güzel şehirlerinden birisi İstanbul. Çok çok güzel bir şehir. Biz bunu birliğiyle bozsak da Allah güzel yaratmış diyelim. Çok güzel bir rüzgar esiyor. Sanırım Lodos olabilir bu. Yani güneyden esiyor. Güzel bir rüzgar var.
Evet, Boğaz'a, Boğaz Köprüsü'ne Samsunspor bayrağını astım. Evet, Boğaziçi Köprüsü'ne Samsunspor bayrağını astım, gördünüz, dalgalandırdık. Bu arada ben e, Samsunspor bayrağıyla fotoğraf çektirirken birkaç kişi geldi hemen, Samsunsporluymuş onlar da. Hem benimle hem daha doğrusu bayrakla tabii ki fotoğraf çektirdiler. E, böylece burada da Samsunsporlu pek çok kişiyi görmüş oldum. E, çok güzel bir duygu şu anda. Asya kıtasından Avrupa kıtasına gidiyoruz. Yanımda da bir coğrafya öğretmeni olan eşim Ayşenur Hanım var. Hocam kıta değiştiriyoruz şu anda, doğru mu?
Evet, harika bir duygu.
Vay be, vay be.
Yürüyerek geçiyoruz.
Yürüyerek geçiyoruz, doğru. Eskiden bu maratonun adı, biraz bilgi vereyim, Avrasya Maratonu'ydu. Hatta ben e, yakın zamana kadar Avrasya Maratonu olarak zikrediyordum ismini. Ancak bir on sene kadar önce e, maratonlar yapıldıkları şehirden dolayı şehri markaya çevirmek için o şehrin adıyla anılıyormuş. Avrasya'da bilinirliği az olduğu için İstanbul Maratonu e, olarak ismi değiştirilmiş. İstanbul'un ismine vurgu yapmak için. Ama sonuçta tabii şu an bizim yaptığımız değil yani. Bizimki <laughs> maraton değil, bizimki halk koşusu adı altında halk yürüyüşü. Fakat esas bir maraton yarışı yapıldı. Ee, bir saat kadar önce sonuçlanmış olabilir. Henüz öğrenmedim sonuçları, ancak farklı bir parkurda profesyonel maraton koşucularının olduğu bir maraton gerçekleştirildi. Ee, ve e, açıklanır birincisi. Biz çok farklı, çok güzel bir etkinlik yaparak İstanbul'da yaşayan insanlar, İstanbul halkı olarak e, her gün veya, veya işte arada taşıtlarla üzerinden geçtiğimiz birinci köprüden, Boğaziçi Köprüsü'nden e, yürüyerek geçebiliyoruz. E, çok güzel tabii, e, etkinlik anlamında okullar, kurumlar, şirketler, vakıflar, dernekler e, katılmışlar. İşte çiftler, aileler, sevgililer, gençler, e, gerçekten güzeldi arkadaşlar özellikle. İşte bakın İstanbul böyle bir yer ya. Yani Nedim'in şiirinde dediği gibi bu şehri İstanbul ki bir mislü behadır, bir sengine yekpare acem mülkü fedadır diyor ya. Yani bu İstanbul'un e, pahası biçilemez. Buna İstanbul'a değer biçilemez. Ve bir semti bile bütün acem mülkünden bile daha kıymetlidir diyor şiirinde. İşte öyle. Bakın Kuleli. Geçen hafta hemen Kuleli'nin ilerisinde Kandilli'deydik. Muazzam bir yerdi gerçekten. İşte e, ileride karşıda Anadolu Hisarı, Rumeli Hisarı'nın bir bölümü görülüyor. İkinci köprü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü görülüyor burada.
Bu anlamda bizim için de güzel bir aktivite oldu. İstanbul Maratonu'na yürüyüşçü olarak katılmak harbi, e, kıymetliydi. Şimdi köprünün ayağının sonuna doğru geliyoruz. Yaklaşık dokuz kilometrelik bir güzergahı var. Altunizade'den başlanıyor gişelerden, metrobüs gişelerinden. Ondan sonra e, köprü geçilecek. Sonra Zincirlikuyu'dan Beşiktaş istikametine Barbaros Bulvarı'na döneceğiz. Orası da yine e, yürüyüş veya işte koşu parkuru olarak adlandırılıyor. E, yaklaşık dokuz kilometrelik bir mesafemiz var. Dönüşü de büyük ihtimalle Beşiktaş iskelesinden vapurla yaparız. Çok güzel bir İstanbul pazarı gerçekten. Hem e, hava şartları bakımından hem etkinlik anlamında. E, son videoyu daha böyle çekelim. Bakın köprü artık gerimizde kaldı. İnsanlar akın akın geliyorlar. Yürüyüş devam ediyor. Bu arada Zincirlikuyu'dan Barbaros'a bağlanırız diye düz mantık düşünmüştüm. Her zamanki yolumuz orası olduğu için. Ama öyle değil. Hemen buradan Beşiktaş bağlantısı yapacaklar. Daha kestirme olacak. Yani işin aslı Türkiye İş Bankası'nın sponsorluğundaki İstanbul Maratonu'nda starttan sanırım e, finişe geldik. Yani finish olabilir burası. Öyle görünüyor. Yarışı beş bin beş yüz elli beşinci bitirdim. Ya da bitireceğim. Öyle kabul edelim. Evet, güzeldi. Yani gerçekten güzel. İnsanlar e, gelmişler, eğleniyorlardı, koşanlar. Kahvaltı yapanlar falan vardı. Tam biz Türklere özgü bir şey. E, güzeldi. İstanbul halkı için çok iyi bir organizasyon oldu. Bu şekilde bitirelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve sporda kalın.